İletişim kanalındayım. O yüzden müdür beyin bir dergi istediğini biliyorum. Uzun süredir, 200 senedir o okuldayım. Benden sürekli bir hani bir dergimiz olsun, bir dergimiz olsun diye bir isteği vardı. Sonra müdürün gerçekten böyle bir isteğe sahip olduğunu bildiğim için bunu işte teklif ettim. Yapabilir miyiz diye düşündük. Sonra gerçekten bir grup yapacaksa evet yapılabilirdi. Ve sonra ikimizin de ortak olduğu bir sınıf seçmeye karar verdik. 9B sınıfı. 9. sınıflar birazcık daha gerçi Covid sonrası ilk defa insanlarla yüzleşen bir tık garip bir grup, biliyorsunuzdur siz de. Farklılar hem de Z kuşağı. Proje grubumuzu belirledik. 9B sınıfı ikimizin de girdiği bir sınıftı. Bu da önemli. Birazcık şey gibi de oluyor. Belki bir tık Rolling Road'la ilişkilendirilebilir. Çünkü ben edebiyat derslerine giriyorum o sınıfta. Fahri Hocam da İngilizce sınıfında, İngilizce derslerine giriyor. Ben edebi açıdan bir şeyler yapmalarını da istiyorum zaten. İşte yazım noktalama düzeltmesi yapmalarını istiyorum. Ondan sonra cümle kurmalarını istiyorum. Cümlelerin anlatım bozukluğuna olup olmamasını istiyorum falan. Bu gibi şeyler için gerçekten çok işe yarayacak, gerçekten onlara bir şeyler öğretebilecek bir durumdu. Ve İngilizce açısından düşündüğümüzde de derginin içerisinde İngilizce bölümler olabilir. Çünkü bizde hem İngilizce var hem de Almanca yan dil olarak var. Ve içerisinde de mutlaka İngilizce bölümler olacaktı. Bu da bir çeviri gerektirecekti. Bu da onlarda hani ufacık, belki ufak ya da büyük bir şekilde onları ilgilendirebilirdi.
Benim dersimin müfredatına uygun oldu biraz.
O yüzden hani onun bıraktığı yerden ben alıyorum, benim aldığım yerden o devam ediyor gibi birlikte çalışabileceğimiz bir gruptu. Sınıfımız 30 kişilik bir sınıftı ve çalışma sürelerimiz, şimdi benim 5 saatim vardı, onun da 4 saati vardı ama bunların hepsini tabii ki komisyon modeli için, yani proje için kullanamıyorduk. Müfredattan geri kalan zamanlarda kullandık.
Ben aynı zamanda rehber öğretmenlerim onların.
2-3 ders saati.
Bir saatimde öyle vardı. O derste hep komisyon modeli çalıştım.
Evet, benim de bir saati, ekstra bir saatimi kullanamıyordum 5, 4 artı 1 olduğu için. Ve Nisan aralığında, çalışma aralığımız da Aralık ayından Nisan ayına kadar sürdü. Yeni bitti gibi, hatta geçen hafta bitti diyebiliriz.
Evet, basıldı yeni dergimiz.
Sonrakini açabiliriz.
Sonunda göstereceğiz.
<clears throat> Şimdi bahsettik, okul müdürümüz dergi hazırlanmasını istiyordu. Okulun dergisi, okulu tanıtan bir dergi ve biz de söyledik, böyle bir grubumuz var, gerçekten ne istiyorsunuz, hani böyle bir şey ister misiniz? O da tamam olur, isteyebiliriz dedi. O da sağ olsun destek verdi. Ve sonra gelip sınıfımıza bu görevi vermesini istedik. Ve gerçekten hani bizim hiçbir şey yapmayacağımızı ve bu işin tamamen onların yapacağını söyledik. Sonra işte bahsetti, ben işte okulu tanıtan bir dergiye ihtiyaç duyuyorum, işte her şeyi anlatılmasını istiyorum gibi ve bu görevi size veriyorum.
Yıllarca kullanacağım.
Dedi. Buluştular, bir araya geldiler. Hani müdürün gelmesi onlar için bir tık daha iyi oldu. Ciddi bir durum var. Ne oluyor diye düşündüler. Hani bir başta bir donuklardı. Böyle bakıyorlar. Müdür neden gel, neden biz falan diye. Sonra tabii ki biz de tekrar, biz de işin içindeyiz evet. Ama biz sadece size anlatacağız, aracılık yapacağız müdürle dedik.
Rehber.
Sonrakine geçebiliriz. Ve bu aşamada işte konuşmamız gerekti. Hani biz de bilmiyoruz dedik. Yani dergi istiyor ama tamam ne yapacağız? İşte burada işte beyin fırtınası yapmaya başladık ve gruplara ayrıldık bir şekilde. Ne isteniyor olabilir? Bir okul dergisinde neler olabilir? Hangi bölümler çalışılabilir? Biz 30 kişiyiz, 30 öğrenci var. Kim ne yapacak? Neler yapacak? Bunun üzerine düşünülmesi gerekiyordu. Fikirlerine ihtiyacımız vardı. <clears throat> Kimlerin okuyacağını düşündüler ve 4 tane grup ortaya çıktı. Şimdi öğrenciler okuyacak zaten. Dışarıdan gelecek öğrenciler, okulu seçmek isteyen. Şimdi bizim okulumuz Fen Lisesi. Fen Lisesi olduğu için de bütün işte Gebze'de çok tanınan, herkesin gelmek istediği, yüksek puan alanların gelmek istediği bir okul. Ya da çevre ilçelerden de, yeşil, çevre ilçelerden hatta başka illerden de gelmek isteyenler var. Ama diyelim ki çok iyi bir puanı var. Başka bir okula da gidebilir, bizim okula da gidebilir. Neden bizim okulu seçsin? O yüzden öğrencilere doğru bir şekilde anlatılmalıydı.
Hı.
Veliler okuyabilir bu dergiyi çünkü bazen aslında öğrencilerden çok veliler ki bizim velilerimiz daha çok, yani öğrencilerden daha çok öğrenciler çoğu zaman.
Geliyor, ziyaret ediyor. O.
Onlar seçiyorlar, onlar o kadar çok seviyorlar ki çocuğu bir şekilde ikna ediyorlar. Kurumlar okuyabilir. Kurumlar zaten işte Milli Eğitim ve diğer kurumlar birbirleriyle çok fazla iletişim kuruyorlardı. Ve sonuç olarak öğretmenler şeyi de düşündüler mesela. Buraya gelmek isteyen öğretmenler de var, tayin olmak istiyorlar.
Milli Eğitim.
Hocam siz geldiniz, neden seçtiniz burayı? Belki de onu da öğrenmek isteyebilirler. Dergiye baktılar, olanaklarını beğendiler ve gelebilirler. Böylece yani aslında bunu parça parça buldular. Sonra hani dedik ki çok dağınık olmasın, toplayalım ve ilişkilendirdiğimizde 4 tane grup ortaya çıktı. Buna göre de işte çocukları gruplara ayırdık bu sefer. Tamam dedik ki siz öğrencilerin neyi daha çok talep edeceğini düşünün ya da derginin içerisinde öğrencilerle ya da velilerle ya da kurumlarla ilgili ne olabilir? Bunlara karar verelim diye böyle gruplara ayrıldık. Ve onların üzerinde düşünmeye başladık. İşte bazı notlarla, çalışmalarla ilerledik. 2-3 seans halinde devam etti bu.
Koymalarını istedim. Onlara o işi yaptı. Herkes kendine özgün işleri yaptı yani. Bunu anlattım herhalde ama şöyle birbirlerine çok destek oldular. Bir şeyi birisi yapamayınca o gruptaki diğer kişi onu destekledi. Birlikte özür dilemeyi, empati kurmayı, bu tip duygusal durumları idare etmeyi öğrendiler.
Dediğim gibi gazeteden yazılar seçtik. Göreceksiniz birazdan. Onları koyduk. Hatta güncel, teknolojiyle çok iyiler yani. Anket yapın, uygulayın, dağıtın diyoruz. İnternetten Google Form'dan çat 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 yapıp WhatsApp'tan gönderiyorlar. Yani böyle ben de ilk böyle neden yani falan ama öyle seviyorlar. Barkod değil mi? Barkod yaptılar.
Evet, var.
Şu an
Göreceksiniz dergimizi. Dergiyi dağıtmaya başlayabilirsin bence. Yani çok fazla örnek getiremedik ama birkaç tane getirdik, bakabilirsiniz. Bu da grubumuz, 9B grubu. Bu kadar galiba. Ha, biraz daha var da en son müdürü verdiler dergiyi, sundular, müdür geldi falan, çok teşekkür etti.
Elinize sağlık. Memnun olduysa problem yok.
Ha, bayağı memnun oldu yani.
Şurada da bir tane vereceğim.
Şimdi görürsünüz yine bizim ekip dergiyle birlikte geldi, müdür çok aşırı teşekkür etti. Çok beğendim dedi.
Bu 5 aydır olan bir
David'e vermeli miyim? David bakmasın.
David, yes, maybe in Gebze, I'm not sure.
No. Yeah. <laughs>
Hocam 5 aydır olan bir süreç mi bu?
But if you want, you can look.
Evet. En son bu çıktı.
Ve bu da dergimiz işte. This is our journal.
Bir tane alabilir miyim?
5 tane var.
Yani bakıp geri alacağız gibi ama çok
Verebiliriz.
Tabii tabii.
isterseniz alabilirsiniz.
Beraber bakabilirsiniz.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık. Teşekkür ederim.
Güzel, gayet gayet iyi.
Ah, zamanınızı çok aldık, kusura bakmayın. Geç kaldık.